Selamünaleyküm arkadaşlar. Anacığım nereye gidiyoruz kız?
Kanturu ama kanturu.
Kantaron, kantaron. Sarı kantaron arkadaşlar. Hadi geliyor bakayım.
Vay ayı değil görmüş.
Nerede görmüş? Ha izlemiş mi?
Ben sen görmedim adam duydu ama duydu. Ben ne dedim ben ya.
Ha. Bak arkadaşlar ürüğü gördünüz mü arkadaşlar? Yol kenarında ürük. Okay. Bir ağaç dediğimi göstermiştim. Ürüğü gördünüz mü? Bakayım maşallah. Şu ürüğü bakın gayrılmış. Geç bakayım ha. Çok güzel tatlı. Kayısı gibi. Bol her şey bu. Aha kantarona bak. Bak. Kantaron arkadaşlar. Sarı kantaron. Elma aldım. Sarı kantaron. Sarı kantaron nasıl olur? Aha işte bu kantaron arkadaşlar. Anam topla kızana dur. Gele yeni ya. Evet anacığım. Onları alma, kuruları alma anne. Kuru o.
Vallahi bu.
Kurumuş bak onlar. Ha o. Kantaron topluyoruz. Anacığım bunun neye faydası var?
Ben hiç bilmiyorum.
Anam bil. <laughs> Ana onun zamanı geçmiş mi? Bak şunlar gençler. Arkadaşlar sarı kantaronun açık yaralarına, açık yaralara faydası varmış diye biliyorum. Ee, bunu ya da eklem yerine ağrı yerlerine sürersek daha iyi olur. Ama zeytinyağı bunu önce zeytinyağını içinde bekleyecek iki üç ay. Bak şurada da var arkadaşlar. Dönüşte alırız onu. Ha dikkat et düşüyoruz bir de. Önce yıkayacağız. Biraz kuru, kuruyacak. Ondan sonra da ey anne.
Başka yok ya da.
Va va o yanda va bak sarılığa va. Bakın yukarıda bile bak. Dikkat edin düşmana. Anama çıktık yollara. Evet. Bak anacığım. En güzelleri buradaymış ana. Anam şimdi sarı kantaron topluyor arkadaşlar. Anam şimdi sarı kantaron. Anacığım. Bu kantaronlar ne böyle? Bakın arkadaşlar şöyle sarı kantaron alalım.
Gel.
Sarı kantaron işte bu.
Bunu açalım ama şuna neyle?
Bilmiyorum bakacağım şimdi anne.
Bak karşıda lan.
Arkadaşlar sarı kantaron da şöyle alalım. Sarı kantaron. Hı. Bakın. Şuraya koyalım. Bakın şurada var. Bunları bilmezler yani bazı insanlar. Ben size gösteriyorum. Bakın bu sarı kantaron çiçeğini arkadaşlar. Çiçeği faydalı bunun.
Burada açacak herhalde bu.
Hangisi anne? Ha, o açacak onu. Onu açacak. Aa, tepeleri açmışlar baksana ya.
Onları al sen.
He.
Ay düşeceğim.
Düşeceğine dikkat et.
Başka yok.
O yanda yok mu anne? Bakın arkadaşlar anam eline aldı.
Altınlama lazım.
Alınmaz mı? Şu tepelerini alalım mı?
Hı.
Bakın bak burada kantaron beyaz varmış ana. Bakın arkadaşlar. O zaman tumucuk kantaron o. Hı. Aslında o tarafta var da.
Şimdi bu kantaronları arkadaşlar aldık. Merhaba abi. Gidelim bakalım ana. Şuralardan topladık. Biraz yıkayacağız. Ondan sonra sızma zeytinyağı var. Zeytinyağına şey yapacağız. Şurada var anne.
Hı.
Burada bir aşağıda mı var?
Göremedim.
Anam topladı sarı kantaron. Bak önünde var. Bakın arkadaşlar. Sarı kantaron. Çıkardayım ana.
Hı.
Ne kuvvet var kız. Yıktı yana her tarafı kız.
Toprağın istedim.
Toprağı mı çıkardı?
Hı.
Hadi bakay. Anacığım.
Hı.
Takipçinize merhaba dediğim bakay.
Merhaba merhaba. Sıcak varsa da konuşamıyorum daha.
He?
Çok sıcak var.
Çok sıcak var mı?
Nem var nem.
Nem çok var bizim Zonguldak'ta ya.
Şöyle.
Yanıyor dünya arkadaşlar. Dünya yanıyor vallahi.
Mübarek.
Bayağı bir hava şey sıcak arkadaşlar. Dikkat et anne.
Sıcak hayvana dokunmayla.
Otlamayla ya. Bu sene sıcak hocammış baksana meteoroloji öyle dedi.
Abu.
Vallahi ana.
Ağzına bak köpek olur.
He?
Ağzına bak köpek iyi.
Vallahi ana. İnekler işi var seni. Dikkat et ana düşerse. Dikkat. Tünelden geçiyoruz arkadaşlar. Ağaç tünelinden. Burada bir ürük var, bir ürük var maşallah. Anam. Düşmeyelim de. Ha, ürüğü doğru geldik. Ay ürüğü gördün mü? Ne güzel tatlı bu ürük ya.
Yeter ağzını yemedi.
Çok güzel. Maşallah. Toz toprak içinden mi? Neyse. Aman. Ölen öldü, öldü be. Anam aldı vallahi. beş dakikada aldık kantaronumuzu.
Nasıl yapıyor yemekte?
Ah anacığım kantaronları aldım be. Şöyle gidelim bakay. Bak sağ akça kızı bakıyor anne. Kenara şu kenar alalım değil mi? Kenar otla bu. Ak kızım.
Ne bu?
Gel kızım. Kalk sarı kantaron. Gördün mü? Bak şu güzelliğe bak şu güzelliğe. <laughs>
Nasıl yapıyor? Ama şey mal
Ben götürürüm onu. He? Kızım. Kızım. Anam almış kantaronları. Gidelim bakayım. Ana bu kantaron. Ah dayıcığım beni de çekti ya. Hacılara selam söyle hacılara. <laughs> Hacılardan.
Hacılar.
Ne yapsınlar? Arkadaşlar biz e, sarı kantaronlarımızı getirdik. Sarı kantaronlarımızı e, biz yıkayacağız arkadaşlar. Yıkayacağız ve kurut, biraz kurutacağız. Neden? E, bizim dağda ol toplayamadık. Dağda olsaydı bunlar yıkanmadan e, bunu hemen e, kavanozlara koyup e, yapabildik. Gerçekten siz dağda vesaire bulsanız hemen sizler de bunu e, kavanozlara koyup içine hakiki zeytinyağını koyup kavanozlara Bol güneş alan yere on on beş gün beklesin. Sonra normal odaya alın ya da bir, e, normal bir yere. Çok güneş, güneş olmayacak. E, kırk gün ya da elli gün. Orada durduktan sonra zaten iki üç ayda bu oluyor arkadaşlar. Sonra süzülür. iki üç ay sonra. Yani dediğim gibi bu aşaması iki üç ayda üç dört ay neyse olur. Hakiki zeytinyağlı olacak arkadaşlar. Biz bunu şimdi yıkayacağız. Ee, kurutacağız. Yani su şey kuruyacak yani. Ondan sonra da e, bunu kavanozlara koyup yağını yapacağız. Değil mi Şafak Hanım?
Bakacağız. Olduğunu bilmiyorum. Bakacağız.
Anam deneyecek şimdi. Ee, bu nelere faydalı geliyor? Mesela bunun çayını, sarısını kurutup arkadaşlar çayını yapabilirsiniz. Sinirde stresi iyi geliyormuş. Öyle söylüyorlar. Ben bilmiyorum, içmedim ama içmedim ama sarı kantaron budur arkadaşlar. Bakın. Sarı kantaron budur. Bizim Temmuz'a kadar burada sürüyor. Yani demek ki bizim buranın iklimi. Değil mi ana?
Evet.
Şimdi biz bunu ee, şey yapalım. Yıkayalım. Ve sonra kavanozları kuruttan sonra kavanozları koyalım. Yağını da koyacağız değil mi üzerine?
Sele koysa şurada.
Hadi bakayım sele götüreyim ben anneme. Evet arkadaşlar, ben şimdi anneme. Anam uçuyor ha. Sen koy bakayım. Şöyle arkadaş anne. Arkadaşlar bakın şöyle şey yapacağız biz. Uçtu gitti.
Yani. İlla ben olmuyor mu?
Elinden kıramayayım ana kız. Arkadaşlar şimdi sarı kantaronu sizlerle birlikte test edeceğiz.
Bu sert biraz yani. Oldu.
Yapamaz şöyle anne. Şöyle keseceğiz bak. Arkadaşlar.
Şuradan kesiyor şöyle.
Şöyle keseceğim bak. Ah, bıçak götüreyim ben sana.
Nasıl? Kötü kötü işim var benim.
Arkadaşlar bakın şöyle şunları.
Ne öyle?
Bu kokmaz ki. Bu yaralara ee, nasıl de mesela eli çatlak vesaire olduydu onlara iyi geliyor arkadaşlar.
Doktor değil televizyonda kantaron kantaron diyor.
Kantaron yağı yazı e, internette karşısına çıkar mutlaka arkadaşlar. Varsa imkanınız yapın. Ya ben bunu yıkamazdım ama ol yani toz toprak var bunlarda şimdi. Bütün şifası gidecek diye söyleyebilirsiniz şu an. E, polenleri aslında yıkanmaması gereken toz var ya arkadaşlar, toz var biraz.
Araba yönde bu.
Araba yanı yakındı. O yüzden biz de tozunu atalım. En azından daha değişik. Siz de dağladan alıp da yapabilirsiniz arkadaşlar. Anamla birlikte şimdi bunu vardı.
Şuru çok vardı bu.
Komşunun tarlasında vardı. Orada oldu da geç kaldık. Şöyle alalım.
İşimiz bitmeye ki evde. Şunu ama şunları.
Sarılı A. Şöyle.
Şeyde çok hani aşağıda hayra gidelim mi?
Ha, arı da vardı. Tozunu arkadaşlar ne kadar atarsa iyi olur aslında da. Sarılı böyle. Bakın arkadaşlar. Böyle yapıyoruz. Sarı kantaron yağı yapacağız.
Şöyle suyunu alalım mı? En azından tozu gidecek. Olmaz böyle derler de. Hiç yok da iyidir yine. Ben bulamadım. Başka yere yok. Tarlada yok. Bizim olduğumuz yer dağ da değil. Kaldık. Şimdi bunu böyle altına peçete koydum ben. Böyle. Sarı kantaronlarımız hazırlanıyor. Ana sen konuş bakalım, ne diyor takipçilerimize?
Vallahi yorgun sıcakta da bir komşusu gelmiyor. <laughs> Çok sıcak var.
Isıcak vardı yani.
Şimdi halımı yıkayacağım.
Evet.
Biraz sarı gelin ama.
Olsun bana. Olsun. Onun şifası şimdidir.
Çiçeği dökülmüş dökülmüş.
Biz de çiçeği olanından aldık. Sarı kantaronu ben şimdi, yani e, sizler doğada toplayın. Sarı kantaron arkadaşlar. Doğada toplayın. Mutlaka toplayın. Dediğim gibi bunu hakiki sızma zeytinyağının içine, bu şimdi kuruyacak arkadaşlar.
Hı, tamam.
Ben bunu güneşe koyacağım. Şimdi kurutacağım. Yani suyunu suyu sarkacak. Ve sonra arkadaşlar kavanozlara koyup ee, şey yapacağız. Kavanozlarda muhafaza edeceğiz. on beş gün güneş altında duracak. Bildiğiniz güneş altında. Güneş gören yerde. Üzerine e, peçete geçirip kapağını kapatmadan e, lastikle birlikte koyun. on beş gün öyle dursun. E, bir buçuk iki ay yakında normal bir yere dursun arkadaşlar. E, dinlenmesi gerekiyor bu. Toplam iki üç ayda hazır olur kantaron yağı.
Hadi. Onu da bir kere.
Anamla birlikte yaptık. Gerçekten çok şifalı. Ben tam detaylı olarak şifasını vesairesini doktor vesaire değilim, bilemiyorum. Ama dediğim gibi sarı kantaron yağı nelere faydalı olur diye yazarsanız size tam teşekkürlü e, internet <laughs> yardımcı olur arkadaşlar. Buradan e, burada hani tam sağlıklı bilgileri orası verir ama sarı kantaron çok şifalı. Bunu unutmayalım. Yapım aşamalarını hep birlikte geçelim arkadaşlar. Şimdi bu burada suyunu sarksın. Sen kuruyacak hemen bu kurur zarfından. Ve sonra şeylere koyacağız. Ee, kavanozlara koyacağız arkadaşlar. Haydi bakalım. Bunu dökelim suyunu. <laughs> He anne de yana. Anam yine iş başında arkadaşlar. Anam iş başında. Anam gene halı yıkaya. Bu anamın halı, halıları bitmedi hiç. <laughs>
Gelmiyor lan.
Ne gelmiyor ana?
Elektrik yok mu ya?
Abi anam su gelmedi ya. Ben ne bileyim. Bir yerim burkuldu bu.
Kapat herhalde.
Ha?
Geldi. Geldi ana geldi.
Ben
Anam gene halı yıkıyor arkadaşlar. Bu Şafak Hanım'ın halıları bitmedi. <laughs>
her büyük o yüzden.
Eğer büyük de annem. Hemen lafı da hazır vallahi. Eğer büyük de ya. <laughs> Bakın. Etraf da güzel ana.
Hı?
Etraf da güzel baksana.
Yemişim.
Yemyeşil her taraf. Bizde işler böyle arkadaşlar. Azıcık şurada soluklanayım ben. Ay. Sarı kantaronu da sizlerle birlikte yapacağız.
Nasıl temizleyelim?
Anam masayı temizleyelim de.
Yıkayın da halıları bir şeye götürün, yekir götürün.
Getirelim.
Yekir ekran bağlarız da aga. Bu işini toplayalım mı?
Toplayalım.
Keselim de onu oradan. Gölge yapıyor bahçeye.
Yapalım.
Hem kapkara karanlık işine aga.
Wow, bir şeyler toplayacağız arkadaşlar.
Bak hepsi güzel. Kilosu on milyon.
Vardır. Hadi biz sarı kantaronu yapmaya gidelim. Ve bir türlü gidemedim. Şöyle hava oturdum, yoruldum bugün biraz. Sizlerle birlikte biraz sohbet ederiz. Hem konuşuruz, öyle gidiyoruz işte. Ne yapalım?
Başka bir şey.
Neyi? Anam fiş kapatacağım de ya. Hadi bakayım.
Neden fazla kir yok bunda?
Tertemiz değil mi ana?
Tamam. Isla yoktu. Dolabı buz eridi.
Eee.
Ondan ıslandı o.
Ha, aynen bu dolabı.
Gece gitmiş elektriğe gece.
Anamın buzdolabı fişi şey olunca, e, buzdolabı eriyince anamın halısı da demek buzdolabı su kaçırmış.
Bugün bir gece.
Bilmiyorum artık neyle olmuş da.
Buzda erimiş.
Buzluğa erimiş de annem.
Gece sudan geçirmiyor onu.
Hmm. Şafak Hanım.
Hı? Bak çürüdü.
Hadi bakalım. Hadi bakalım sen yıka anacığım.
Götürüyor.
Biz de kantaronı şöyle alınsın güneşte. Şöyle kurutuyoruz. Şimdi bunu ya yıkanmaz yıkanmaz aslında. Bunun farkındayım. Ama tozu var. Ben tozundan emin değilim. Hani biraz yol kenarına yakın. Şifa alacaksa tozundan olmasın. Biraz şeyini attım. Ve şimdi biraz alınacak. Ardından kavanoza koyup zeytinyağıyla birlikte ee, yağı yapacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Gelin. Hep birlikte yapalım. Şafak Hanım orada kilimi yıktıktan sonra. <laughs> Arkadaşlar şimdi ee, kantaron yağımızın arkadaşlar şeyler kurudu. Bakın bunlar kurudu. Ve şimdi bunları içine sokalım. Sıkıştıralım daha iyi olsun. İçinde bol olsun. Daha iyi olsun arkadaşlar. Şimdi kantaron yağımızı zeytinyağı atacağız içine. Bunun içine başka bir şey atmıyoruz. Böyle atıyoruz.
Böyle şeyli meyli. Çiçeklerin de ayrı oldu. Önemli değil ya. Bundan daha güzel olur. Koyalım bakalım içine. Şöyle arkadaşlar. Bismillah dedik. Bismillahirrahmanirrahim. Şifa niyetine diyelim. Şifa niyetine kavanozumuzun içine koyduk. Heh. Heh. Kavanozu koyduk arkadaşlar. Şimdi içine yağımızı koyalım. Haydi bakalım Bismillahirrahmanirrahim. Haydi bakayım. Zeytinyağının içine koyuyoruz. Haydi bereketi içinde. Yağımızı koyduk. Arkadaşlar. Şimdi bu ne olacak? Bunun kapağını örteceğiz. Ee, bunun kapağını örttükten sonra on beş gün ama kapak örtmeyeceğiz. Pardon, kağıt peçete üzerine kapatacağız. Kağıt peçete güneş alan yerde şöyle üzerinde e, plastik ne diyorlar ya? Neyse, kapatacaksın şöyle. E, kapak kapatma gerek yok. Peçete üzerinde on beş gün camın kenarında güneş alan yere dursun. Ve e, ondan sonra da kırk gün sonra da gölgeye bir kenara, güneş almayan bir yere koyup orada kırk elli gün arasında orada dursun. iki üç ay içinde arkadaşlar bu yağ olacak. Kantaron yağımız inşallah şifa niyetine olacak. Şimdi ben bunun üzerine şeyini kapatayım, size göstereyim. Şöyle ip de getirdim ben. Şimdi şey bulamadım. Şimdi şeyde ee, bizde akıllar bitmez. Şimdi bunu böyle bağlayalım. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Ha. Şimdi bu camın kenarında dursun arkadaşlar. Oldu. <laughs> Kantaron yağımız oldu. Bekleyecek. Şöyle güneş alan yere koyamam bunu. Orada güneş alır almazsa tekrardan güneş alan yere koyarız. on beş gün duracak. Ondan sonra normal odada olacak. Böyle kenarda bir yerde. Ee, sizlerle birlikte paylaşacağım gene. Elimden geldiğince ben de ilk defa deniyorum. Nasıl olacak? Sizlerle birlikte test edeceğiz. Bakayım neyle olacak. Anam nerede bakayım? Anamı da bulmam lazım benim. Anamla şöyle bir kapanış yapmam lazım. Nerede bu anam? Ana! <laughs> Hadi bakalım. Arkadaşlar ben kantaron yağını yaptım. Anam da izledi. Ana!
Ne?
Kantaron yağı oldu.
İyi, afiyet olsun.
Kız afiyet olsun olsun.
Süre dışında bir yara bere varsa.
Ha! Öyle de annem.
Evet arkadaşlar, inşallah ee, şifa niyetine ben yaptım. Anamla birlikte ilk defa denedik.
Tamam. Oldu.
İnşallah ee, ilk denedik ve nasıl olacak sizlerle birlikte paylaşacağım. Kendinize iyi bakın. Kısa bir vlog oldu. Görüşürüz.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar.
Sinek ısırdı, sinek var. Vallahi geziyor.
Abo, hadi bakalım.
Karınca girdi muhtemelen.
Karınca girdi annem.
Bak. Oldu.